Merhabalar efendim. Timur Han başarının sırrı. Timur Han dünya çapında bir devlet adamı. Büyük bir kumandan. Rahmetullahi Teala aleyh. Bir gün birisi sordu ona. Dedi ki bu başarınızı neye borçlusunuz? Karıncaya dedi, karıncaya. Anlamadım efendim dedi. Karıncayı örnek aldım kendime. Nasıl yani? Şöyle anlatayım dedi ve başından geçen şu hadiseyi anlattı. Gençliğimde bir savaşa girmiştik. Aslında kuvvetliydik ama yenildik. Ordumuz perişan oldu. Her birimiz bir tarafa dağıldık. Moralim sıfıra indi. Bir duvar dibinde çöküp kaldım, perişandım. Ne yapacağını düşünüyordum ki bir karınca gözüme ilişti. Baktım ağzında koca bir buğday tanesi duvara tırmanıyor. Belli ki duvardan aşıracak onu. Ama başaramıyordu. Yarı yolda kadar tırmanıyor, aşağı düşüyordu. Tekrar tırmanıyor, yine düşüyordu. Hiç yılmıyordu. Merak ettim ve saydım. Tam 70 defa duvara tırmandı. Hepsinde aşağı yuvarlandı. Ama yine de yılmadı. Sonunda 71. de başardı bu işi. Ne azim vardı onda, ne kararlılık vardı. Ama başardı sonunda. Bu azmine hayran kaldım karıncanın. Kendime örnek aldım, ibret aldım, ders aldım. Karıncada kadar olamaz mıyım dedim. O günden sonra yılmadım bir işte. Alimlere sorarak başladım işe. Onların duasını da aldım. Rabbime tevekkül ettim, ona güvendim, çalıştım, azimle başardım. Allahu Teala'nın tabii ki izniyle. Fi emanillah.